Gençler e, genelde hafif atlatıyorlar ama gençlerden hastalığı alan e, yaşlılar ve kronik hastalığı olanlar o kadar şanslı olmuyor. Onun için siz belki dikkatsiz davranırsanız zarar görmeyebilirsiniz ama sizden hastalığı alacak olan babanız, anneniz, işte dayınız, amcanız, halanız, teyzeniz, yakın arkadaşlarınız, komşularınız zarar görebilir. Onların e, hastalanmasına, ölümüne sebep olabilirsiniz. O açıdan hani sosyal sorumluluk duygusuyla hareket etmekte yarar var. Bu şekilde takip edilmeli bence. Umarım yakın zamanda artık bu özellikle yaza doğru virüsün daha kontrollü ve daha yönetilebilir bir hale girmesi ve pandeminin büyük ölçüde kontrol altına alınması gerçekleşir de bu iki yıldır yaşadığımız zor günlerin sonuna varırız.
Yaza doğru havaların ısınması etkisini gösterecek.
Tabii. Yani kış tabii bulaşma açısından daha riskli. Yazın e, açık havada insanlar hani daha bulaşma daha az oluyor açık havada. E, yazın gelmesiyle birlikte zaten vaka sayılarında düşme beklenen bir durum. E, ama virüsün de hani hastalık yapıcı özelliğinin azalması, aşılanan e, insan sayısının artmasıyla toplumsal bağışıklığın artması, bütün bunlar bir araya geldiğinde ben bu yazın çok daha rahat geçeceğini umut ediyorum inşallah.
Teşekkür.